Merhaba, nasılsın?
İyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
Ortaören'in pehlivanı.
Evet arkadaş, benim ismim Hasan Kaya Sezer, Ortaörenliyim.
Öyle mi?
Ben de dedim bir espri yapak dedim. Biz de süt çekelim dedim.
Öyle mi?
He. Anam sütü getirin kız.
Sen canlı espri çek bir dakika. Kaçırdım orayı, bir dakika alalım.
Süt çekecektik ama süt de yoktu. Kız süt getirin anam, oynama kız. Evet, makine de dönmüyor. Ağası ki bu makinenin. Makinemiz dönmüyor Yılmaz Bey.
Öyle mi?
Evet dönmüyor.
Bir önce makineyi tanıyalım. Ne makinesi bu?
Bu süt makinesi, kaymak. Buradan kaymak akacak, buradan süt akacak.
Öyle mi?
He, Yılmaz da buradan bakacak. Ertuğrul da buranın içine bakacak.
Öyle mi? Süt makinesi ne yapıyorsun bu makinede?
Bundan süt çekiyoruz şimdi, kaymak. Buraya kaymak akacak, buraya süt akacak.
Anında biri kaymak oluşturuyor.
Evet. Şimdi açıyorum burayı. Döndürüyorum yavaş yavaş. Hızını alacak. Canlı canlı. Yılmaz Bey. Şu anda dönüyor makinemiz. Evet.
Sütün kaymak oluşunu izliyoruz efendim.
Evet. Kırağın yokuşu çıkıyor ortada, kırağın yokuş.
Nereye çıkıyor abi?
Şu an var ya, kırağın kehrin oraları çıkıyor.
Kırağın yokuş.
Şimdi vitesini attı.
Abi radara yakalandı herhalde. Gelmedi bu süt kaymak.
Radar yazmaz bana. Evet.
Bekliyoruz abi.
Evet, kendi iyice ısıtsın. Evet, kıtırama geldi. İçi vuruyor. Aç sütümü diyor. Açıyorum. Aha, açtım. Aha, süt geldi Yılmaz Bey.
Süt geldi, kaymağı bekliyoruz.
Kaymak da gelmiyor işte. Makine kaymak atmıyor işte, bir şey istiyor bu.
Öyle mi? Ne istiyor?
Vallahi ağayı görecek.
Ağayı görecek. Kim ağa?
Ağa kimse vallahi ağa orada İbrahim Yıldız var. Ağa Ertuğrul Bey var ağa olarak.
Öyle mi?
Evet, tenceremiz boşa dolmuyor Ertuğrul Bey. Görüyor.
Ağa gelsin buraya.
Ağa gelsin.
Kaymak gelmiyor. Ağa gelmezse kaymak gelmiyor.
Evet, Tokat. Evet Ertuğrul Bey, kaymak gelmiyor.
Ağayı alalım. Ağa mıdır?
Bu sütün yağsız yağsız. Yağsız olduğu için kaymak gelmiyor.
Allah tencereye koyacak Ertuğrul Bey, yağlı olacak. Yoksa dönmüyor.
Sütü yağsızmış. İnekler yağlanınca kaymak gelir Yılmaz Bey.
Ben ne diyeyim?
Yağsız.
Diyor ki süt yağsız ondan gelmiyor diyor ağa.
Ben ne diyeyim? O şimdi atacak oraya bir şeyler ki gele.
Bunu şimdi şu yayıkta yağını çıkarsın ondan sonra Yılmaz Bey.
Öyle mi?
He.
Doğru mu diyor?
Doğru söylemiyor. Orada da aynısı olacak. Orada da yağ olacak.
Ya bu ağadan beklentin ne senin abi?
Anam.
Allah!
Makine nazar da vermiyor bana bir şey değil. Makine kendini yiyecek. Tamam yavrum. Ertuğrul Bey görüyor.
Ağa geldi, makine patladı yani her taraftan fışkırtmaya başladı.
Sen şu içi de geri sen olsun. Evet. Hadi Ertuğrul Bey. Seni görelim.
Bu ne istiyor? Bu ağadan istediğin ne?
Vallahi gelmiş o. Makine kafayı yiyecek.
Ağam ne istiyor bu senden?
Vallahi bilmiyorum.
Aha. Aha bu süt.
Ne istiyor bunun?
Kaymak istiyor benden.
Kaymak istiyor.
<laughs>
E hadi ver ağam kaymağını.
Hadi kaymak al.
Kaymak yanımda yok şu anda.
Yok mu?
Yok.
Diyor ki makinaya diyor galiba bu bahşiş mi istiyor?
Bahşiş istiyor da bahşiş olmaz buna ya. Bayan olsaydı olur.
Vallahi bilmiyorum. Aha. Aha akıyor. Akıyor.
Geldi mi?
Geldi bak.
Geliyor geliyor.
Gel ama bak.
Evet sizi görelim Ertuğrul Bey.
Kaya bahşiş alamadık ama.
Ya bahşişin oğlum işte gel. Keseyim sütü.
<laughs>
Sütü kestim. Kaymağı kestim. Vallahi kestim kaymağı.
Kaya abi kesti abi. Bahşiş olmazsa kaymak yok.
Kestim. Kaymak yok. Evet bir bakalım.
Hadi bak A'yı bekliyoruz bu arada.
Ağayı bekleyeyim. Bekleyeceğim arkadaş.
Öyle mi? Ya vermezse ne zamana kadar bekleyeceğiz?
Hadi Ertuğrul Bey. Oturana kadar.
Abi bir dakika, bu ne?
Bu şey ona atacak ki töre çeker.
Ne atacak bunu?
Ne atacaksın geri kendini.
Ne atarsa atsın, kendini atmasın da de.
He, hadi kendini atmasın.
Attı.
Oğlum 5 kere bu kaymak yayılır mı lan? Bak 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 5 kere.
<laughs> Gitti.
Bana haber ha 100 kağıt atıyor bana.
Gitti gitti gitti. De.
Bak, üstünde para kalmamış lan.
Gitti. Efendim?
Ha.
Para kalmadı bizde.
5 kağıt koymuş buna. Şuna bak bak bak. Ya bu A'da 5 kağıt.
Ağadan 5 TL geldi.
Yılmaz Bey'den görelim bir de. Evet kameracı Yılmaz Bey'den görelim.
Öyle mi?
Evet.
Yani sunucular da verir mi?
Tabii sunucu da verecek evet. Seni görelim.
Yani ben bahşiş atarsam kaymak buraları dolar aşar.
Bir bakalım.
Bakalım cüzdanda varsa atalım. Yoksa yani ya sunucularda da çok bulunmaz ama para.
At abi sen kameracısın. Kamera tutan sunucu. Vallahi yoksa cüzdanını bırak kal.
Öyle mi? Bunu mu bırakayım?
Cüzdanını bırak.
Cüzdanı.
Ha, neyse kabulüm.
Oğlum özel eşyalarım var.
Kredi kartı da geçerli.
Kredi kartı.
O da geçerli. Ne bırakırsan abi. Hadi makine ısınmazsan bak geri veririm ben.
Arkadaşlar ağa 5 attı.
Aha.
Biz ağanın üstüne geçtik.
İşte Ertuğrul Bey ağırlık öyle değil oğlum.
Ha, ne yapalım? İşte bak ağalık böyle olur.
Bak gördün mü? 5 kağıda bak. Vay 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 bak.
Bu para da benden gitmek istemiyor yalnız.
Gidecek geri gidecek ki ben geliyor bir
Tamam mı? Geliyorum bir deneyelim. Yani paraların üstüne gelecek kaymak.
gelmez. Gelirse değiştiririm.
Öyle. <laughs> Değiştir.
Dur gelmedi. Kestik sütü. Yok ki daha. Evet böylece sütümüzü çekmiş olduk ama kaymağımız az geldi.